Evet. Uğur abi hoş geldin önce.
Hoş bulduk, sağ ol.
Misafirim Antalya'dan. Önceden Savoy'a geliyordu. Şimdi artık kısmetse buralara gelmişken bırakmamak lazım diye düşünüyorum yani. Şans nasıl demeyeceğim çünkü şans para atmaya başladın herhalde. Kötü galiba. Ha?
Daha yeni başladı.
Ha, yeni mi başladın? Evet, şuraya bakalım. Yengenin makinesi. Bak buradan güzel bir görüntü aldık işte. Sık sık gidip geliyor musunuz abla yoksa?
Daha önceleri evet ama koronadan sonra daha yeni geldim ilk defa.
Ha, pandemiden sonra daha yeni geldi.
Evet. Daha önceleri geliyordum.
Ya gerçi fiyatlar da öyle bir şey oldu ki hem otel fiyatları hem uçak hem otel abi.
Uçak mı? Evet.
Değil mi?
Yani şimdi burası farklı bir durum. Daha eğlence yeri.
Ya iki kişi 3 gün kalsan 10 bin liraya.
Ben burada çok şey aldım.
3 bomba aldın mı bundan?
Torba aldım ben.
5 torba verdim, yakaladın mı sen öyle?
Burada değil.
Hayır, başka yerlerde yani. Vallahi güzel ekran aldık ha.
Yani.
Güzel başladık, hadi bakalım.
O Kilis'te eski patron vardı, yaşlı bir amca.
Şeyde mi, Savoy'da mı?
He,
Evet. Coşkun amca.
he. O çok eski tanıdım yani.
Ya o bıraktı artık yani şeyler. Yaşlandı Coşkun amca, şey yaptı. Ruslara kiraladı kasinoyu.
Öyle mi?
Evet, otel kendilerinde. Her şey yaşında artık yani. O da tam yaşında bıraktı zaten.
Evet.
Bir de bu pandemide turizm sektörü çok etkilendi abi ya. Çok.
Evet, hepimiz.
İnanılmaz darbe aldı yani.
Bir tane yaşlı bir amca var geliyor. O da Antalya'dan geliyor. Bir ara seyrettim bir iki defa.
Şey mi? Ali abi mi?
He, Ali abi.
He. O da gelir şimdi. Tatil bittikten sonra yine başlar. En son yaylaya çıkmıştı. Bir yayladaydı ama.
Şeyde.
Çok relax bir adam o ya. Çok.
Öyle.
Bu oyun da yeni bir oyun.
Hangisi?
İyi ver.
Ha, jackpot attı.
Doğrudur.
Ben şimdi hemen çekip geliyorum. Ben şu jackpot alayım.
Tamam.
Evet. Kaçırır mıyım ben orada?
Özel
Özel.
Hadi Mesut.
Dur, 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 doğru özel. Bir tane hangisini bilmiyorum mesela.
38, 38.
38, 38, 38, 38.
Evet, görelim.
Doğru özel.
Ne oldu Mesut? Kurtardık mı? <laughs> Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Çok sevindim vallahi ya. Hadi şansınız bol olsun. Görüşürüz. Ben geliyorum. Ben oradayım. Evet, ben yine mekanın sahibine geldim. 38.000 aldı.
Mekanın sahibi?
Uğur abi.
Senden bahsediyor.
Seni çekiyordum ya ben.
Ha, anladım.
<laughs> Senle başlamıştık. Orayı bırakıp da bitirmem herhalde.
Hadi be.
Allah Uğur abi, senin dışında bütün makineler patlıyor ha.
Sıkıntı yok.
Neyse, bu Antalyalılarda sıkıntı olmaması güzel ya. Herhalde oranın suyunda var bir şey. Suyunu içen sıkıntı yok.
Evet.
Fark etmez.
Sorun değil, hemen hallolur şimdi ya. Sen şanslı bir insansın.
Neyse, EGT ile Clover'ı birleştirdik ya.
Bu verirse sağlam veriyor. 6 tane.
Yok ya, sağlam verse ne olur ki? Para bence öbür taraflarda.
Hangisi?
İşte Clover'larda adam 10 TL'ye 38.000 aldı. 5 TL'ye 175.000 veriyor.
Ben onu
Öyle değil ama Uğur abi. Yeni nesil makine onlar çok iyi. 5 TL'ye 175.000, 190.000, 10 TL'ye 310.000.
sevmiyorum. Gördüm ben. Gördüm, 310 bin lira aldı.
İşte 10 TL 310.000. Bunları da hayatta alamazsın ki. Yeni nesil makine.
O çiçekli makineleri diyorsunuz değil mi?
Evet evet. Ha?
Onlar nerede? Ben onu...
Burada şimdi onu çekmiş de yenge şey yaptı.
İşte burada.
38.000 aldı bayan.
Evet. Ben bu oyunu değiştirdim. Oyun buradan değişiyor değil mi?
Evet evet.
Evet evet. Bak o tuştan da değiştirebilirsin orada önünde.
Biraz da o çiçeklilerden oynayalım.
He.
<clears throat> En güzeli yenge. Şimdi şundan alacağım 1000 lira, 2000 lira zaten harcayacaksın. Orada bir tane bir şey yakalasan 30 bin, 40 bin, 50 bin, 5 TL 175 bin alınabiliyor. Maşallah yenge, senin makineye valla iyi, iyi makineye denk gelmiştin.
Siz uğurlu geldiniz.
Uğur abimiz de gelseydi öyle.
Bence de. Makine <laughs> önemli.
De makine. Makine önemli, şans önemli, bet önemli.
Bet de önemli. Ya bet oynuyorum.
Şansınla işte nasıl edeceksin?
Çok bet oynuyorum. Yani 7 10'la oynadım.
Ara, onu bulacaksın işte. Yani.
Şimdi biraz sonra
Diyorsun.
gelir.
Bak ya, şuraya karpuzları atsaydı parayı kurtarmıştık.
Nereye?
Bir karpuzu kaçırdı ya.
Ha.
Bir yerine Az önce de 4 tane şey yaptı dolar.
Ne oldu? Söyledik, getirmedin mi?
Hemen söyleyelim. Antony, Antony. Uğur abi geçmiş olsun, yapacak bir şey yok.
Yok yok, sorun yok.
Sen kazandığında beni çağır da öyle çekeyim ben. Şansın bol olsun, görüşürüz abi.
Teşekkür ederim.
Yenge bol şanslar size de.
Teşekkürler.